Dur dur.
Fatih bir daha. Seyfi patlat, Seyfi patlat.
Dur patlatma patlatma.
Seyfi patlat.
Yo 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 yo.
Dalasınlar dur ya.
Hala. Ya kalkın ver lan.
Dalasınlar kalk kalkamaz. Kadı. Elin tet. Elin tetikte olsun.
Anaç anaç.
Ya kalkar lan. Fatih yanaşma.
Kalkma, kalkamaz artık. Ne pis kokuyor lan.
Lan!
Yanaşma Fatih.
Ya öldü öldü o.
Yo yo bir şey olmaz. Öldü öldü.
Yanaşma. Lan dalatsana, iyice dalatsana.
Onun işi bitti. Azılı azılı.
Sen bana ver. Bana ver de size bu tarafa geçin, ben çekeyim.
Azılı.
Şöyle geçeyim.
Böyle çık, video çekiyor şu anda.
Vurduk vurduk. <laughs>
Helal olsun lan size.
Kafadan gel. Yaşıyor mu daha? Yo yo. İşi bitti onun. Nerede bu Salih'te ya?
Geri gelin, geri gelin. Kalkım halkı verin.
Yo yo.
Şşş, tamam dokunma. Dokunma.
Erkek ya, azılı.
Azıl gördük baksana işte.